Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Ee, evet, bayağıdır video çekmiyordum arkadaşlar, yani atmıyordum. Ee, telefon değişikliği yaptım, o yüzden arkadaşlar ee, artık fırsat buldukça atmaya çalışacağım inşallah. Ee, sipariş e, yapıyordum arkadaşlar bu modeli. E, bitirdim aslında, sadece bir e, motiflik yer bıraktım video çekmek için. E, şimdi iplerimin numarasını söyleyeyim, hemen başlayacağım. E, bu ipim yazmamın kendi zemin rengi. E, Altın Başak beş yüz kırk sekiz numara. Bu ipim de Altın Başak dört yüz yirmi altı numara. E, bu ipimizin yani varmış, silinmiş, ha, sekiz yüz on bir galiba. Altın Başak e, sekiz yüz on bir. Bakın şöyle şu şekilde belli oluyor biraz. Evet. E, modelimi göstereyim arkadaşlar hemen. Son siparişimdi. Bunu da tamamladım çok şükür. Yani tamamlayacağım <laughs> birazdan. Birlikte tamamlayacağız. Sonra ütüleyip yarın e, inşallah göndereceğim sahibine. E, şöyle bir model istenmişti. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu arkadaşlar. Bakın şu kadar <laughs> yer bıraktım video çekmek için. Şimdi Şimdi ilk başlanış kısmında arkadaşlar şöyle şurayı söküyorum hemen. Şimdi şu kısmı unutalım. İlk nasıl başlıyorum? İlk önce başlarken şöyle tığıma bir kez doluyorum. Şimdi şu kısmı unutalım. Şu şekilde başlıyorum. Bakın ilk başlanışta. Ee, siz başlarken herhangi bir tığ battıya gireceksiniz. Ben burada bir tığ battı atlayıp diğerine giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç tane zincir çekip yaptığımız e, tığımıza bir kez doluyoruz. Yaptığımız trabzanın şöyle önünden girip önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden giriyorum yine trabzan önünden. Üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden giriyorum.
üç seferde yukarı çıktım. Şöyle dört tane baştaki zincirimizle beraber dört tane trabzan yaptık. Yine tığıma bir kez doluyorum. Bir tığ battı bırakıp ikinci tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. üç tane zincir, tığıma bir kez doladım. Yaptığımız trabzanın önünden girip üçlü trabzan yaptık. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. üç seferde yukarı çıktım. Yine dördüncüyü yaptım şu şekilde. Tığıma bir kez doladım. Bir tığ battı atlıyorum. İkinciye girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. üç tane zincir, tığıma bir kez doluyorum. Trabzan altından girdim. üç seferde yukarı çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girip üçlü trabzan yapıyoruz. dört tane e, olacak. İsterseniz beş tane de trabzan yapabilirsiniz. Tığıma bir kez doladım. Bir tığ battı bırakıyorum. İkinciye girip üç seferde yukarı çıktım. Sonra üç tane zincir çekip tığıma bir kez doladım. Trabzanın altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girdim. üç seferde yukarı çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girip üç seferde yukarı çıktım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. iki tane daha yapacağım arkadaşlar. Tığıma bir kez doladım. İkinci tığ battıma giriyorum. üç seferde yukarı çıktım. İpim şuraya takıldı. bir, iki, üç zincir. Tığıma bir kez doluyorum. Trabzan altından girip üçlü trabzanlar ile burayı dolduruyorum. on e, oldu. Hemen bir tane daha yapacağım. Şöyle on bir tane yaptık arkadaşlar. Yine tığıma bir kez doluyorum. İkinciye girdim. Şöyle boş bir trabzan yaptık. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya bir, iki, dört, altı. Evet.
dokuz tane zincir çekiyoruz burada. Sonra oyamızın tersini çevirip şu hemen bakın yanındaki trabzan, dört tane trabzanlı yer var ya. Orayı en baştakinin şöyle arasından girdim. dokuz zincirimi e, buraya kapattım. bir, iki tane zincir çekerek oyamın tekrar düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Şimdi tığıma üç kez doluyorum. Yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip son yaptığımız trabzan arasından girdik, kapattık ve sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. üç, dört ve beş. beş tane sık iğne, bir de yuvaya inip sık iğne ile kapattık. Orta kısımda ise dört tane zincir çekiyoruz. Tığımıza iki kez doladık. Yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. İlmeklerimi uzatarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekip yuvaya girdik, kapattık. Şimdi şu yaprağımızdan bir de bu tarafa yapacağız. iki tane zincir, tığıma bir kez doladım. Yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki. Tığıma iki kez doladım şimdi. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Son olarak tığıma üç kez doladım. Yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat, çift kat. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip son yaptığımız trabzan arasından girdik, kapattık ve burayı sık iğne ile dolduruyorum. beş tane sık iğne yapıyoruz. Bir de alttaki yuvaya girip sık iğne ile kapattık. Bu aynı yuva içine girip bir sık iğne daha yapıyorum arkadaşlar buraya. Şu şekilde. Sonra şurada trabzanımızı yarım bırakmıştık. Onun şöyle önünden girdim. Sık iğne ile kapattım. üç tane zincir çekip tığıma bir kez doladım. Aynı yerden tekrar girip üçlü trabzan yaptım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Üçlü trabzan yapıyorum. Burayı şu şekilde tamamlamış olduk.
Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki. üç zincir, tığıma bir kez doladım. Üçlü trabzanlar ile burayı dolduruyoruz. Evet. Ben zaten herhalde bir iki ya da üç tane daha çimen yapıp e, burayı tamamlamış olacağım. Evet, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen üst kısmına geçiyorum. Hangi ipimiz? Evet. Mavi ipi hiç sevememiştim. Çok kalın geldi. Yani o da altın başak ama kalın ipi hiç sevmiyorum. Çünkü <laughs> örmesi, yani örerken zorluyor insanı. Evet. Üst kısmına geçiyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Şurada beş zincirli bir yuva yapmıştık. Onun içine girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Yuva içine girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuva içine girip kapatıyoruz. sekiz zincir. Aynı yuva içine girdik, kapattık. sekiz zincir yine aynı yuva içine girdik, kapattık. Şimdi böyle sekiz zincirli dört tane kirpik yapıyoruz. Sonra şimdi dönüş yapacağım. E, ama yuvanın içine girip bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu dört kirpikten sonra bir sık iğne yaptım. Tekrar sekiz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oyamın tersini çevirdim. İlk baştaki sekiz zincirli kirpiğin içine girip kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, pardon buralarda dörder zincir çekiyoruz. İkinci kirpiğimin içinden girdim, kapattım. dört zincir yine diğer kirpiğime girdim, kapattım. dört zincir, son kirpiğimin içine girdim, kapattım. Ve burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Alt yuvaya şöyle yan tarafından girip kapattık. Bir zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Bu sekiz zincirin içini sık iğnelerle dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne ile doldurduk. Şimdi buralarda dörder zincir çekmiştik. Onun altında <clears throat> altından girdim. Sık iğne ile kapattım. iki tane zincir.
Tığıma bir kez doladım. Aynı yuva içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya giriyoruz. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Buralara küçük yapraklar yapacağız. dört tane zincir, son yaptığımız trabzan arasından girip kapattık ve sık iğne ile dolduruyoruz. Burada sadece dört tane sık iğne yapıyoruz. Bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapattık. Diğer dört zincirli araya geçtim sık iğne ile. iki tane zincir, tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girip üç seferde yukarı çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört tane zincir. Son yaptığımız trabzan arasından girdik, kapattık. Ve burayı dört tane sık iğne ile dolduruyorum. üç ve dört. Bir de alttaki yuvaya girip sık iğne ile kapattık. Diğer araya geçtim sık iğne ile. iki tane zincir. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden giriyorum. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Son olarak yine tığıma iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. dört tane zincir. Son yaptığımız trabzan arasından girdik, kapattık. Ve dört tane sık iğne. iki, üç ve dört. Bir de alttaki yuvaya indik, kapattık. Şöyle üç tane küçük yaprak yaptık buralara. Ve burada şu sekiz zincirimize girip sık iğne ile dolduruyoruz burayı da. Şu baştaki yaptığımız gibi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne. Bir de alttaki yuvaya girdim. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Evet, bakalım şimdi. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimizin yapılışı. Evet, başta da göstermiştim. Şöyle bu ütüsüz hali arkadaşlar.
Bu şekilde e, şu çimenimizden toplamda on bir tane yaptık. Bir tanesi şu yuva kısmına gidince arada on tane çimenimiz kalıyor. Bakın bu şekilde gayet e, ideal diye düşünüyorum. Tabii ki siz yaptığınız zaman e, dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz ara mesafeyi. İplerimin e, uyumu da böyle arkadaşlar. Bakın burada e, mavi daha çok e, yoğunlukta. Bu şekilde. E, umarım beğenmişsinizdir ve beğenip sizler de yaparsınız arkadaşlar. E, yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. E, eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir beğeni bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.